Şöyle bir inelim birader. Kardeşim paraşütümüz de şekil ha. Hadi bakalım. Yukarıda silah var da. Oraya çok inen oldu. Sen nereden geldin lan buraya? Evet, gökten düşen elmalar takımı. Hocam silah. Reload yap. Bunu bir çaldırmayalım. Şimdi kardeşim. Lan öldün diye. Öldü diye bıraktım ya. Kora kardeşim bekle, seni çekeceğim. Bak killimi verme kimseye. Şurada bir kill çektik. Şunu kaçırdık da onun telafisini. Çok 3 tane yedi. Lan. O nasıl bir gelmeydi lan öyle? Dur dur dur. Şunu çekmem lazım. Adam nasıl ışınlandı oraya, gördünüz mü? Speedy. İndiği yere bak adamın. Oo. Kardeşim. Bana silah getirdi mi? Çalamadım ya. Şurada da biri var, gördüm onu. Onu da gördüm. Dışarıdan biri geliyor buradan. Kardeşim. Seni bir alayım. Asansörle birileri yukarı çıkıyor da. Şuradan mı geldin? Ses burada hocam. Kardeşim. Kaçar mı benden be? Şimdi son bir kişi var içeride, o da altımda. Duyuyorum onu. Sabahtandır altım zaten. Şuradan. Hadi ama. 2x'de olmayacak bu iş. Güzel. Orada bir iki tane daha kill kaçırdık aslında ya. İlk başta bir silahımız olsaydı. Evet, biri daha geliyor.
Son anda bir headshot yedi de o gerçek adam bu arada. Sen ne yaptın? Buraya mı oynadın? Merdiven de aynen duydum. Öyle kal. Isıtılmış güdümlün yolda kardeşim. O da bana molotof attı bak. Geldim. Hadi Okanır. Öldüm herhalde. Ulan. Bir an vuramayacağım zannettim adamı. Ahmet, Ahmet kardeşim Ahmet. Hop bunu da aldık. Mermimiz bitti. Adamı duydum bu arada. Tam şurada. Bir güdümle. Şöyle bir ısıtalım. Kardeşim burada mısın? Yok, yemedi bombayı. Sargı dönüyor. Yemiş, hasarlamışım. Tam altımda. Hop. Şu konteynerin arkasında var ya. Var mı güdümlüm? Molotof var. Şöyle alır mısın kardeşim? Şunu da al. Orası cehennem oldu. <laughs> Eyvallah. İçeride bir kişi daha var. Duydum önümde. Sen ne yapıyorsun? Ben mekan temiz kardeşim. 13 kilimiz oldu. Evet, uzaktan kill çekmiş. Oo. Kardeşim nereye geliyorsun öyle? O kim lan bana sıkan? Helal olsun, adam robottan vurdu beni bak. Sıkıntı bunlar. Bunlara nefes aldırmamam lazım da. Nasıl ya? Düşmesi lazımdı onun. Öyle kal, öyle kal. Çekiyorum. Hop. Çektim. Selam ver. Nasıl? Şöyle direkt oynasam. Öldüm. Ya. Adam alan öldü ya. Canı birdi var ya onun. İnşallah uçak yakın geçiyordur diyeceğim de yok. Kardeşim intikamımızı alacağız. Uçak oraya uzak geçti. Şöyle şuradan bir lootlanalım. Evet, 13 kişi kaldı. 13'te leşimiz var.
Evet, atış seslerini duydum dostum. Açıktalar herhalde bunlar. Okuldalar ya da açıktalar. Dur bakalım. Şöyle bir bakalım. Ya abi bak, bu adam sıkıntılı bak, ben sana bir şey diyeyim mi? KNT'si var. Gelin lan. Durdu. Bomba atacaklar. Ne oldu? He? Öyle bir şey mi var lan? Haritaya bela oldunuz sabahtan beri. Gel gel buraya gel. Gel buraya. Bunlar bizi etkinlikte öldüren hainlerdi. Yakaladık. İntikamımız alınmıştır dostum. Ama aha geliyor araba, duydum. Drop'a geldiler. Bir tane M24 atış, bir headshot atacağım. Sonrasında sprey devam edeceğim. Bu beni gördü mü? Ne yaptı? Kardeşim. Ah be. Var ya, hissetti hissetti. Seni bir alayım. Tam ateş ettiğimde loot almaya çalıştı oradan. Headshot'ı ucuz atlattı adamım. Evet, bu bayıldı ama şöyle bakış atalım uzak diyarlara. Aha. Kardeşim durun, yapmayın. Killer bana lazım. Mantarın üstüne çöksem ne olur? Gideyim şu mantara bir çökeyim ya. Lan gördüm, son anda gördüm. Adam geçiyor mantara. Tamam, senin olsun mantar.
Hop. İkiler. Biri bir tane de. Kapıyı bir aramızdan çıkartalım artık ya. Pencereden mi? Ah be kardeşim. Şu gösterecek herhalde. Tekrar. Tekrar yoldaş. Bunlar oynayalım. Bunlar iki. Sıkıştılar oraya. Bomba mesafesine girmemiz lazım. O kaldırana kadar. Şuradan atar mıyım? Buradan atarım. Kardeşim geldim. Bak gördüm seni. Şöyle atlama ama. Ah be. Alt kata girdi. Diğer üst katta. Şu alt kattakinin canı lan gördüm. Aldın o bombayı. Eyvallah. Sen oradan mı duruyorsun? Böyle. Güdümlüm var yanında dostum ama yapma böyle. Evet, burayı temizledik. Şimdi son iki. Attığımız güdümlüleri tekrar alalım. Ne oluyor? Lan. Neyse ki bunu seni görmedim. MG. Oynama, dur. Orada kal. Oynuyor vallahi. Oy. Seni bir alayım. Canım basayım. Bir kişi eksik. Son 1 vs 1'iz. Kardeşim. Hayır, neredesin? Şöyle bir geri açılayım. Muhtemelen geldiği rotasyonda bir yerde. Ya da başka bir yerde ya. Takım olabilirler, olmayabilirler. Bu kişisel şok cihazı oyun takibini mahvetti ya. Yılan falan yok değil mi? Evet. Şu an. Aha. Yapma yapma. Bir ses duymuş gibi oldum ya. Hayır ya. Aha duydum duydum, aynen duydum, adam bana geliyor soldan. Hayır. Düşecek, tam da zamanı buldum Tuncay. Kardeşim. Evet. Sattık mı maçı? Hayır tabii ki de kardeşim.
We are number one.
Şöyle gökyüzünün bulunduğu ortama heykeli dikelim. Erangel manzaralı.
Evet, 20 leş, 3633 hasar. Bayağı bir hasar vermiş haritaya. İntikamımızı da aldık. Nice.